Merhaba arkadaşlar, kullandıkları kasa maksimum 240mm sıvı soğutma destekleyen arkadaşlar için bugün güzel seçeneklerden birini konuk ettik. Cooler Master MasterLiquid 240L Core ARGB Spectrum sıvı soğutma hakkında aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir video olduğunu ummaktayım. Ve kendisini AMD'nin yepyeni oyun canavarı işlemcisi R7 9800X3D ile test ettik. Bakalım R7 9800X3D için yeterli bir performans sunabiliyor mu? Bunun cevabını videoda hep birlikte göreceğiz. Cooler Master'a da ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek şimdi hemen vakit kaybetmeden kutu açılışımızla videoya başlayalım. Önce iki adet adreslenebilir RGB destekli fanlarımızı şöyle bir yuvalarından çıkartalım. Birazdan zaten tüm teknik özelliklerine de değineceğiz. Fanların altında kurulum kılavuzu ve garanti belgeleri yer almışlar. Ve onların altında ise kocaman bir torba var. Torbanın içinde tüm soketler için bağlantılar, kusursuz ısı iletkenliği için birinci sınıf bir termal macun, fan çoklayıcı, birden 3'e adreslenebilir RGB çoklayıcı ki bu ikisine bağlantıda ihtiyacınız olacak zaten. Ve diğer tüm soket bağlantılarıyla vidalar yerlerini almışlar. Biz AM4 ve AM5 soket için gerekli olan parçaları da ekrana getireceğiz. Evet, sıvı soğutmamızı ortaya çıkartalım bakalım. Önce pompa tasarımı ve teknik özellikleriyle başlayalım. 81 mm genişliğinde, 76 mm derinliğinde ve 47 mm yüksekliğinde ölçülere sahip. Cooler Master Gen S çift bölmeli pompanın bakır tabanının yeniden tasarlandığını belirtmiş. Bununla birlikte daha iyi bir soğutma performansı için de su akışı ve basıncının artırıldığının altı da çizilmiş. Pompa testlerimizde 2700 devir civarında çalıştı. 12 desibelde ses seviyesi vardı. Yani ses namına hiçbir şey duymadığınız anlamına geliyor bu. Arızalar arası ortalama süre ise 70.000 saat, 3000 fan başlığına sahip ve adreslenebilir RGB bağlantısı var. Ama anakartında adreslenebilir RGB başlık olmayanlar için birazdan bu konuda çok önemli şeyler söyleyeceğiz. Gelelim radyatöre. 277 mm genişliğinde, 119.6 mm derinliğinde ve 27.2 mm yüksekliğinde ölçüleri var. Malzeme yapısı alüminyum, 12 adet sıvı geçiş kanalı mevcut. Cooler Master ayrıca radyatör yüzeyinin genişletildiğini de söylüyor. Bu örgülü tabi sıvı soğutmanın boruları da çok sağlam yapıda. Yani bu sıvı soğutmalarda boruların bu sıkıntı yaşaması gerçekten çok kötü sonuçlar doğurabiliyor biliyorsunuz. Yani sıvı soğutma alırken o yüzden bu konuya mutlaka dikkat edin. Demek istediğim, çok uygun fiyatlı gördüğünüz ürünlerde özellikle bu konuya daha çok dikkat edin. Ayrıca pompa kısmından da esneklik imkanı var. Bu da montajda size hareket imkanı sağlayan bir özellik.
Evet, sırada fanlarımız var. Adreslenebilir RGB destekli ve rifle yatak tipi fanlarımız 650 ile 1750 devir arasında çalışabiliyor. Artı eksi %10 fark edebiliyor bu. Maksimum 27.2 desibel ses seviyesi var. Hava basıncı 1.86 mm H2O ve hava akışı 71.93 CFM. Arızalar arası ortalama süre ise 160.000 saat. 4000 bağlantıya sahip fanları çoklayıcı ile kullanıyorsunuz ve çoklayıcının ucunu da CPU fana takıyorsunuz. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Pompa içinde 3000 bağlantıyı pump fan ya da anakartınızın kitapçığında söylenen sistem fanlarından birine takıyorsunuz. Fanların bağlantısını yaparken de kabloların mutlaka kasanın arka bölümüne denk gelecek şekilde olmasına dikkat edin. Yani sonradan bir daha söküp takmak zorunda kalmayın. Tüm fanların bağlantısını yapıp vidaları da bu titreşim olmayacak şekilde iyice sıkın. Tabi bir daha açılmayacak şekilde herhangi bir kuvvet uygulamayın. Yavaşça vidaları sıkmanız yeterli. Evet, dediğimiz gibi AM4 ve AM5 soket için gerekli malzemeleri şu an ekranda görüyorsunuz. Anakartınızın üstünde zaten soğutucu için hazır bulunan aparatları da sökmüyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu soketleri bakır plakanın alt kısmından vidaladığınızda sıvı soğutmanız montaja hazır hale gelmiş olacak. Bu vidalarla birlikte adreslenebilir RGB çoklayıcı ve fan çoklayıcılarınız da kurulum için yeterli. Desteklenen soket listesinde şu an ekranda görüyorsunuz. Bu soketlerin hepsiyle sıvı soğutmanızı kullanabilirsiniz. Diğer sıvı soğutma modelleriyle birlikte hepsini ekrana getirmek istedim. Soket konusunda sorusu olan arkadaşlar artık tabloya bakarlar. Zaten bu braketleri de kılavuza bakarak çok kolay şekilde takarsınız. Ama işin en zor kısmı bu olduğu için ben yine de göstermek istedim. Diğer takıldığınız yerler için kılavuza bakmanız yeterli. Çok kolay şekilde montajı yaparsınız. Evet, bağlantıdan sonra ortaya böyle güzel bir görüntü çıkıyor. Ama şimdi anakartlarında adreslenebilir RGB bağlantısı olmayanlar için gerçekten çok güzel bir haberimiz var. Bakın şu an sıvı soğutmanın ışıkları yanıyor ama adreslenebilir RGB bağlantıları anakarta takılı değil. Ve ona rağmen sıvı soğutmanın ışıkları yanıyor. Yani bu çok güzel bir özellik. ARGB otomatik algılama sayesinde fanlar ve pompa üstünde sadece gökkuşağı efekti olarak bir aydınlatma sağlanmış durumda. Yani anakartımda adreslenebilir RGB başlık yok diye endişe etmenize de gerek yok. Sıvı soğutmanızda gökkuşağı efektinde aydınlatma sağlanmış halde. Ama adreslenebilir RGB bağlantınız varsa bu bağlantıyı yaptıktan sonra sıvı soğutmanızı anakartınızın desteklediği yazılım üzerinden istediğiniz rengi ve efekti verip o şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Artık siz nasıl kullanmak isterseniz ona göre anakartınızın yazılımından faydalanırsınız ama sıvı soğutmanın kendi yazılımı olmadığını ekleyelim. Yani mesela anakartınızın markasına göre Asus Armoury Crate ya da işte MSI Center gibi yazılımlar üstünden adreslenebilir RGB ayarlarınızı yapılandırabiliyorsunuz.
Evet, bu güzel özellikten sonra da gelelim artık testlerimize. Testlerimizi dediğimiz gibi AMD'nin canavar oyun işlemcisi R7 9800X3D ile yaptık. Bu işlemcinin termal değerleri gayet iyi ama 240 mm bir soğutucu kendisi için yeterli mi? Şimdi tamamen stok işlemci ayarlarıyla yaptığımız testte onun cevabını da hep birlikte görmüş olacağız. 10 dakikalık Cinebench R23 testi sonunda testten 23.107 puan aldık. CPU ve CPU package sıcaklıklarını ben birlikte paylaştım. İkisine birden bakmak daha doğru sonuç verecek. CPU sıcaklığı test esnasında en çok 71 derece oldu. CPU package en fazla 82 derece sıcaklığa çıktı. Anakart sıcaklığımız 35 dereceydi ve fanlar 1679 devirde çalışırken pompa ise 2678 devirde çalışmaya devam etti. 5225 MHz'de tam gaz çalışan işlemcimizin 144 Watt'ta güç tüketimi vardı. Bunlar özellikle 240 mm bir sıvı soğutma için tabii ki çok çok iyi değerler. Cinebench R23 işlemciyi perişan eden bir test ve sıvı soğutmamız gördüğümüz kadarıyla kendisiyle bu testte oldukça rahat şekilde başa çıkabildi. CPU-Z'de durum nasıldı? Şimdi ona bakalım. CPU-Z'de yaptığımız stres testinde işlemci daha rahattı. 60 derece CPU sıcaklığımız vardı ve CPU package maksimum 71 derece sıcaklığa ulaştı. Anakart sıcaklığımız 35 dereceydi. Fanlar 1310 devirde çalışıyordu ve pompa yine 2678 devirde çalışmaya devam etti. İşlemcimiz 5225 MHz hızda yine tam gazdı ama bu kez 115 Watt güç tüketimi vardı. Bunlar tabii ki Cinebench R23'e göre çok daha iyi sonuçlardı ama işlemci o teste göre daha az yük altındaydı. Peki geldik şimdi bizi en çok ilgilendiren konuya, yani oyun performansına, oyunlarda durum nasıldı şimdi ona bakacağız. Her şey yine tamamen stok halde yaptığımız testlerde her oyunu her zaman olduğu gibi en az 10 dakika oynadık ve testleri ard arda yaptık. Tüm testleri işlemciye daha çok yük binmesi açısından da 1080p çözünürlükte yaptık ve hatta işlemciye daha da yük binmesi açısından FSR'da Frame Generation'ı da oyunlarda açtık. Bu sebepten dolayı ekran kartına binen yük de azalmış oldu gördüğünüz gibi. Testlerde anakartın da sıcaklık değerlerini paylaştım ki olası bir işlemci sıcaklığından dolayı X870EE Gaming Wi-Fi anakartın bileşenlerine etkisi var mı onu da görmenizi istedim. Tüm oyun testlerinde de yine aynı Cinebench R23 testinde olduğumuz gibi çok çok iyi sonuçlar aldık. 2650 ile 2700 devir arasında çalışan pompamız ve oyundaki işlemci yüküne göre değişen genelde 1000 ile 1300 devir arasında çalışan radyatör fanlarımız vardı. Ve işlemcimiz ideal çalışma sıcaklıklarında kalarak çok çok iyi bir performans yine sergileyebildi. Evet, genel olarak değerlendirdiğimizde 240 mm sıvı soğutmalar içerisinde güzel seçeneklerden biri olmuş. Ama bu sınıftaki ürünlerde fiyatlar çok inişli çıkışlı olduğu için fiyat değerlendirmesini yapmak da burada size kalıyor.
İşini düzgün şekilde yapan bir soğutucu, ses sorunu yok, pompa sesi sorunu yok. Kaliteli malzeme yapısına sahip. Anakartlarında bu adreslenebilir RGB desteği olmayanlar için de güzel bir çözümü var. Bunların hepsi güzel artıları. Eksi olarak söylenebilecek bir şey ben bulamadım. Performansı R7 9800X3D için son derece yeterliydi görmüş olduğunuz gibi. Zaten termal değerleri de güzel olan bir işlemci için daha yüksek seviye soğutucu ücreti ödemeye çok gerek olmadığını da görebildik. LCD ekran falan beklentisi olanlara göre bir ürün değil tabii ki. Ama onların fiyatları da bu ürünün üstünde yer alıyor. Yani bu video yapıldığı tarihte 3500-3600 TL civarı bir fiyatı vardı bu ürünün. Ama dediğim gibi artık burada fiyat değerlendirmesini yapmak ve karar vermek tamamen size kalmakta. Umarım ürün hakkında aradığınız tüm bilgileri de videoda bulabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.